1945 Yunanistan doğumluyum. Yani 80 yaşına merdiven dayadım. Göçmen bir ailenin çocuğuyuz. Önce Bursa'ya geldik. Liseyi Bursa'da okuduktan sonra 1962 yılında o zamana kadar varlığından bile haberdar olmadığım Robert Kolej Mühendis Mektebi'ne girdim. İmtihanla kazandım. Ama sonradan da burs aldım. Burs almasaydım giremezdim. Öyle bir arkadaşım yine benimle beraber kazanmıştı okulu ama burs almaya yetmemişti puanı, girememişti.
Halil Bey, burs almaktan bahsettiniz. Burs almış olmak sizin hayatınızı nasıl değiştirdi?
Çok çok özel biri hissettim kendimi. Türkiye'nin, zannediyorum belki de Orta Doğu'nun en iyi okullarından biriydi. O dönemde, o yıllarda İngilizce öğreten başka okul yoktu. Ve benim İngilizce öğrenmem o sayede oldu tabii ki. Başarılı bir iş hayatım oldu. O şekilde etkiledi ve bunu hep burslu olarak okumaya borçluyum. Oraya girebilmeye borçluyum.
Yani burs almak sizin bütün hayatınızı şekillendiren bir unsur oldu.
Mütevazi bir göçmen ailesiyiz. Burslu okumuş ama sonradan başarılı bir memur olarak çalıştım tabii Ünver Bey'in ve Örçelik Bey'in yanında. Memur olarak çalıştım ama iyi para kazandım. Kendime yetecek kadar, mal mülk yapacak kadar. 2 tane evimiz oldu. Başka paramız yok. 2 tane evimiz var. <laughs> Bizce kıymetli. Bütün varlığımız o. 60 sene <laughs> çalıştıktan sonra bunu elde ettik. Düşündük kardeşimle, biz bu yaşa geldik. <laughs> Bizden sonra ne olacak bu? Dedik ki bir şey yapalım. Benim hayatımda anlattığım gibi bir Robert Kolej var, bir Honeywell firması var, bir de Rotary var. Honeywell firması ticari bir firma. Onunla ilgili, bağışla ilgili bir şey yapamayız ama okula ve Rotary'e verelim. Bağış yapalım. Bir evi Boğaziçi'ne. Bugün çünkü artık Robert Kolej Boğaziçi oldu. Gene de benim okulum, benim kampüsüm, benim yaşadığım yer. Birini de Rotary'e verelim dedik. Gençlere iyi ki Rotaryen olmuşsunuz, iyi ki Rotary Vakfı'nın bu programında yer almışız. İnsanlığa hizmet etmenin niçin yapıyoruz? Sağlık için, eğitim için, barış için. İkincisi 10 senede hangi yatırım acaba size 100 bin dolar gibi bir Getiri sağlayabilir. Benim bağışımın getirisi 100 bin dolarlara yaklaştı. Bunun hepsini kullandırmıyor bize vakıf. Bir kısmını tutuyor ama geri kalan kısmını benim kontrolüm altında, bana hiç ben dokunmuyorum paraya. Ama 10 senedir, 10 sene demeyeyim çünkü 3 sene sonra başlıyor NEMA'yı kullanmak. 7 senedir ben Türkiye'deki projeleri hem kendi kulübümün hem de başka kulüplerin projeleri için onay veriyorum. Önce bunu kendim burslu okuduğum için Robert Kolej'in yahut Boğaziçi Üniversitesi'nin makine mühendisliği bölümünün Mechatronics bölümünün, ben otomatik kontrolcüyüm, makinacıyım ama bir de otomatik kontrol, Honeywell otomatik kontrol firması benim branşım. Sonradan çıktı o mekatronik bölüm, benim zamanımda yoktu. Dolayısıyla dedim ki ben şart koştum mekatronics bölümü öğrencilerine ve de o konuda çalışma yapan akademisyenlere yardım edelim, burs verelim.